Merhaba dostlar, bugün e, Satisfactory'nin on dokuzuncu bölümündeyiz. Hoş geldiniz. Mustafa da yanımızda.
Selamlar.
Aleyküm selamlar. Şimdi bu bölüm acaba diyorum şu şeyde geliştirme şeyi var ya, M A M.
Hı.
Bunda gelişmelere, geliştirmelere önem mi versek? Hı?
Olabilir. De onun için araştırma yapmamız lazım.
Dur bir. Şu sülfür değil, bir tane şey vardı. Heh. Ee, bu dalga dümeni açsak. Alien teknoloji yazıyor bak ikinci sırada. Ona SAM bulmak lazım ona. SAM arama şeyinde var mı? Yok. Ama ben yerini biliyorum. Kısmen de olsa.
O zaman bul.
Ben gidip onu bir kazmaz, kazsam çok güzel olabilir aslında SAM'ı.
Okey.
Dur bakalım ne taraftaydı o be. Şu taraf, ha, şu taraftaydı aynen. Ben SAM bulup geliyorum dayı.
Tamamdır.
İstersen sen de gel, biraz tehlikeli bir yolculuk olacak ama.
Yok, ben üreteceğim. Ben şu tier dördü halledeceğim.
En sonki bölümümüzde neler yaptık onları söyleyelim. Hiper tüpleri ayarladık, artık daha hızlı, daha hızlı ulaşım yapabileceğiz bizim tesisler arası.
Hızlı gideceğiz.
Ayrıca şu kılıcı ürettik. Anasını mı? Kılıcı da şimdi burada test edebiliyoruz. Bu canavar da en büyüğünden çıktı neredeyse. Zor ölüyor amına koyayım. Büyük canavar geldi. Bu ne be? Ha, temalarmış. Şimdi gidelim. Tam buranın aşağısında samdan olması lazım bol miktarda. Ananın amı ne oluyor? Ha. <clears throat> O buradan girişi çok sakat buranın. Ben bir şöyle bir çıtırdan buraya yol çeksem. Ha. Şuradan girebiliriz buraya. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı da derin bir mağara. Sakat bir mağara.
Hı.
Ben buraya en son uçakla girmiştim. Şu an nasıl gireceğim? Uçak dediğim.
Uçaklar erken.
Şeyle, jetpack'le girmiştim.
Ee,
Ben buraya tık diye girince ölürüm ha. Açma.
Bana ekran paylaşımı yapma şansın var mı?
Açtı. Var.
At bir gönder bakayım. Ben üretirken bir yandan seni izleyeyim bari.
Dur bir. Ekran paylaştım.
Ha, geldi. Geldi geldi.
Usta.
Sıkıntı yok.
Buraya ben nasıl girebilirim ki? Amına koyayım, çok
Bunu büyütme şansım var mı? Var.
çok derin mağara. Dur ben bir geliyorum hemen. Evet, e, en son buradaydım. Bir yemeğe gidip geldim. Şimdi benim Sam'ı acilinden çıkartmam lazım. Ama nasıl gireceğim tam emin değilim.
Yok. Gönderdim gitti.
Oh.
Tier dört bitti.
Oh, oh, oh dayı düştüm ben.
Milestone reached. Blueprints reduce repetitive building tasks, further optimizing your progression towards saving Earth with its the any
Gördüm gördüm.
Şeyi tier dört bitti mi?
complaints about the spatial
Tier beş
Evet.
restrictions will only reveal your own
yapabiliyoruz mu?
Yok.
inefficiencies.
<chuckles>
Şey bitti yani. Bizim tekrardan Phase iki.
Uzay asansörü. Uzay asansörü. Evet evet.
Evet. Usta ben buradan nasıl çıkacağım amına koyayım, girdim ama.
Orada varsa kıymetli bir şey topla.
Toplayacağım zaten de. Çok sakat bir yer burası. Şu örümcekle bir fight'a girelim. Ananın ama. Ben burada öldüm galiba be.
Hadi be.
Hii. Sokma ananı ırzına. Ananın yürüdüğü taşları s- Hah tamam. Hala ölüyorum. Oh, son yarım kalpte öldüm ipne yüzünden var ya, dur. Şu bu şeyler, şu mantarlardan toparlayayım ben usta.
O- Onu al. Heh.
Potential edible collected.
Yoksa yarrağı
Onlar bana
Reminder that look and smell
yiyeceğim burada, çok an meselesi.
lazım çünkü.
alone do not provide sufficient data to determine exact.
İşte onlardan bir tanesi bana lazım.
Da gelirken yemezsem
<chuckles> Evet. <chuckles>
o şeyden. Gel buraya orospu. Lan bu niye tek yemiyor? Var ya ses, ses aldım diye vurdum, yoksa vurmayacaktım. Çok da güzel bir şey arka fon ses vardı ha. Tam büzücü kaçacakmış gibi bir yer ama. Biraz daha geliyor. Ben dönüyorum buradan, sikerim. Şey var mı? dört.
Hepsini şey yapma.
Usta öleceğim amına koyayım. Gelemeyeceğim ki ben buradan. Buradan çıkışım çok zor benim, deneyeceğim ama. Şu stringer'lardan da getireyim sana. Bunlardan da mama atarsın.
Ona ha okey.
Dur bakalım şimdi.
The strange meaning this.
Ha işte ondan lazım.
Biliyorum usta, dur.
Kaz gitsin amına koyayım.
Şu kazmaya başlasın, ben buraları bir toparlayayım yoksa düzcü kaçıracağım.
O mavi mantarlardan da az sana be.
Nasıl mavi?
O büyük hani uzun mavi mantara be.
Onlar şeyle kazılıyor diye biliyorum. A testereyle te aynen.
Testereyle mi? Onun için bir benim gelmem lazım doğru.
Testere yapmadım ben. Şu şeyi alalım. Dalgayı alalım. Atmaz beni umarım ya. Dur bakalım. Ananı yiyeyim. Heh.
Ananı.
Düşme. Düşme ya. Düşme ya.
Düşme ağamaya düşme.
Düşme ya. Böyle böyle çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Bak hadi al. Hoppa. Lazım olur.
Bütün sesi çıkartan dalga da oymuş ha.
kırk beş. Dur bakayım bana kaç lazımdı.
Böyle gereksiz bir gerilim sesi veriyordu. Usta bunlar işe yarayacak ve ben bayağı kazıyorum.
Usta on tane lazım.
Envanteri dolduruyorum ben.
Al sen al bunlardan al al.
Onlar ileride de işe yarayacak, onu biliyorum ben.
Açarız sonra. Allah onlardan al sonra. Kullanırız. Gece şey olsun. Şimdi biz bu bu akşam keşif mi yapacağız yoksa uzay asansörünü halledecek miyiz?
Mal deneyeceğiz işte, uzay asansörü çok uzun sürecek.
En kötü ihtimal şey yaparız. Ee, yine sabahleyin okuldan çıkmadan önce bilgisayar açıp açık kalacak.
Bilmiyorum ama olabilir o.
Orada şey mi vardı ya? Sülfürümsü bir şey mi vardı?
Ben bir şu ekran görüntüsü alayım diğer bölüme de. Kazmaya devam ediyorum şimdi. on dokuzuncu bölümünde kapağını.
Ondan düz üç yüz tane a- alsa alabildiğin kadar.
Usta buraya gelmek sakat, ben envanteri dolduracağım direkt.
Doldur gitsin. Neredesin sen ya? Dur. Bak. Ben de mi gelsem ya?
Ben de mi gelsem acaba, sen nereden gittin ki amına koyayım?
İşte çok karışık be.
Yani hiç, hiç gelmeyeyim ben. Ben yoldayken ölürüm amına koyayım ben. Sen gelirken ölmemeye dikkat et de ne yaparsan yap. Bu moz, bu mor sülfür nereden ya acaba?
Sülfür,
Mor sülfür ama.
mor sülfür mü?
Pembe pembe pardon. Pembe, işte pembemsi bir şey var. Sülfür var.
Sülfür sarı değil miydi be?
Şöyle bir şey olsa dur, açacağım şimdi hemen.
Ya şunu gideyim öteye kurayım, amına kolumun kafamı sikti ya, dur. Burada çalışsın ipne.
Attım.
Attın mı?
Attım. Herhalde attım. Bakayım.
Dur bakayım.
Sen Windows on bir mi yaptın?
Benim Windows on bir evet. Gelmedi usta sen. Nereden attın onu bana be?
Hey, şeyden.
Allah Allah.
Ha oldu oldu. Okey tamam. <laughs> Enter'a basmıyormuş pardon.
Hı. Ha.
Ondan ondan.
Mor güç sülüğünü duyuyorsun usta.
Ha o, o, o işte.
O göç siker yani bir, bir tık. Bulmak onu.
Nereden ç- çıkar o? YouTube'dan var mı acaba?
Ben biliyorum da bir uçmak falan gerekir oraya be, petrol tarzı yerden.
Uçmak gerekiyor.
Ben artık bir dört yüze yakın geliyorum bakayım.
Ha petrol.
Tamam. Ben geliyorum usta artık.
Tamam gel bakalım.
Sağ salim çıkarsak mağaradan.
Özlemişim ben de Discord'dan konuşmayı ya.
Ee, tamam çok dillendirme onu.
Ha, pardon. Ee, biz Almanya'ya bağlı olduğumuz için.
Usta tamam dillendirme diyorum, iyice anasını sikiyorsun bari.
Pardon pardon. Kes kes. Sen burayı şey yap.
Kesmeyeceğim ki. Uğraşma. Almanya'ya da bağlı değiliz oğlum.
Yok hesap. Almanya şey bağlı.
Neye?
Discord hesabı. Pardon.
Ey sıçtın batırdın amına koyayım tamam.
E, fark ettik <laughs> Allah kahretsin.
Goodbye D P I kullanıyoruz be, bir şey yok amına.
O da yasak değildir herhalde ya.
Zaten ya bilmiyorum ki. Herkes kullanıyor zaten oğlum. Kullanmayıp da ne yapacaksın amına koyayım. Zaten neyse şimdi girmeyeceğim hiçbir şeye.
Hı?
Bir şey diyecektim de. Goodbye D P I'ye mı geldi sıra diyecektim de. Olaylardan. Böyle böyle şey Fortnite oynar gibi çıkıyorum ben ama bakalım.
Vallahi ya. Olmaz amına koyayım. Boş ver. Bir dahaki sefere oraya giderken daha kolay olur işin. Oradan bak.
İşte çok yarak gibi oldu var ya, dur bakayım. Heh.
Ya sen Fortnite'ta bir şey inşa ederken bakıyor musun mimar kesene sanki?
Ben Fortnite oynamadım ki hiç.
Yok. Hiç mi?
Yok.
Ha. Kimse so- arayıp sormadan bakacağım C S diye ama
Harbi ha, kimse de arayıp sormadı hayırsızlar.
Emir, Emircan yazar hem normalde.
Emircan'ın işi falan vardır hadi Emircan neyse de. Bir şey demiyorum Emircan'a da.
Kerem. Ha.
Diğer elemanlar şeye döndü.
Ati'den, Ati'den ses yok ya.
O harbiden Ati de normalde şey yapar.
Koca ya ara tatilde oynadık.
Yine oynarız usta da hafta sonu onlar yoğun oluyor galiba be.
Bu işin tam tersi olması lazım değil mi? Hafta so- hafta içi yoğun, hafta sonu yoğun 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 olmadan.
Ya değişiyor oğlum o be. Hafta sonu işleri oluyor işte adamların.
Doğru. Ha, geldiyse ne? Dur bakayım.
Dur bakayım şimdi o dalgayı açayım ben.
Ha, şimdi bana ne getir? Onu ben alsaydım ya. Ha, dur. Ha, bingo.
Strange alien matter analysis completed.
Bunu da açtım. Şey istiyor şimdi.
Dormant crystalline SAM can now be found with the resource scanner.
Red check. Ace.
In its dormant state, it is safe to handle without special equipment and can
Kaç tane istiyor bu? on tane mi?
Hemen bakayım.
be stored indefinitely.
Super.
Research for enabling the reanimation of dormant SAM is now available.
Nerede lan bu? Teknoloji. on tane. Evet evet. Aç.
Tamam.
Soru lazım.
Ya sus amına koyayım ya.
SAM re means of any
Şey yapıyor orada, bağırıyor. Boru da aldım.
Tamam eyvallah.
Uzaylı tek sikimi süreyim uzaylı teknolojisine orada. Çok şeymiş gibi anlatıyor amına koyayım bak. Şu konteyneri yapabiliyorum. Bir de enerji verici, ver, veren dalgayı yapabiliyorum maksimum amına koyayım.
SAM fluctuator recipe unlocked. The fluctuator can mimic unique communication through patterns of electric frequencies to
Şundan da yoktu be.
Konteyner için var.
instruct reanimated SAM to perform
Ondan var.
Var mı?
specific tasks or give specific
Vardı. Aşağıda vardı amına
Aa
restrictions, such as
koyayım.
varmış varmış evet.
matter-to-energy conversion.
Ha aşağıdaymış.
It can also function as matter
Buradaymış.
Sus artık be, çok konuştun ha.
memory, and near in
İyi zamanında koymuşum.
Dur bakayım. Oo koymuşum diyorsun deli.
on bir tane.
E onun gibi bir şey oldu ya.
Bu nasıl açılıyor? Ha böyle dalga. on tane mi istiyor fluktuatörden?
on tane galiba. Dur hemen bakayım ben de.
Bak bitti bile, gördün mü? Neredeyse.
Evet o, on bir tane.
Usta ucu ucuna yetiyor ha.
En kötü şey yaparız aşağıya.
Ne koyayım, o kadar şey yaptık, kazdık ettik.
İneriz ya. Kaç tane?
Bitti hemen amına kolumu.
Bingo. Tamam. Sıkıntı yok.
Benim şunu açmam lazım ya.
Açarız ya.
Dimensional Depot unlocked. SAM can be utilized to deconstruct matter down to its chemical elements in one dimension,
on tane daha fluktuatör istiyor ne be.
İnelim aşağıya. Hem ben de geleyim bu sefer.
and the Mercer Sphere allows it to be transferred and stored in another. Once parts are fed into the Dimensional Depot, they can be accessed by the Pioneer Inventory and Build Gun system at any time,
Usta ben bir tur daha uğraşmam onunla be. Buradan bir yere
Usta bir tane
anywhere.
gitmeyecek yani.
mantarımsı bir şey vardı hani.
Ne?
Onu koysana. Bir tane mantar tarzı bir şey almıştın ya.
Ha dur bakayım.
Uzun.
O yanımda mı?
Var var. Var var.
Hah, üç tane kalmış.
Koyun onu da. Aşağıda.
Bu pek bir sike yaramayacak da.
O ne yapacak? O ne yapacak acaba?
Bir şey işlemcisi diyor.
This
Dur bir tel
Koysana onu da.
mushroom, dubbed Bacon
koyalım bir.
Helal.
Agaric due to its un- is
Ya sus artık be, sus artık be, çok konuşuyor bu.
Onu orada değil.
Allah sikeceğim geliştirmeyi.
Bu oyunu bir, bir, bitiren var mı ya acaba daha önce şeyden?
Sonra da şeyi kapatırız. Bölümü kapatırız artık.
Okey.
Ne amına koyayım.
Var var. Var var. Onlar bende var.
Research shows potential for processing planetary nutrients for Pioneer.
O zaman beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, bu bölümün sonuna gelelim.
Koydun mu?
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümde de geliştirmelerimize devam ettik. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.